Barbara, sen Kayseri'nin neresindendin?
Yamula.
Yamola he, bizim Yamola.
Yamula.
Sizin patlıcan meşhur. Patlıcan getir, tamam mı bir dahaki sefere? Hari, sen Kayseri'nin neresindensin?
Pınarbaşı.
Pınarbaşı. Hmm. Rozi, sen Kayseri'nin neresindensin? Nereden?
Tomarza.
Tomarza. Hmm, Tomarzalısın, güzel. Kuşti, sen Kayseri'nin neresindensin?
Yeşilhisar.
Yeşilhisar. Oo, good. Olgi, Kayseri'nin neresindensin sen?
Özvatan.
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 Hmm, aslında Çukur eski ismi. Tamam. Teşekkür ettim. Reco, ne örüyorsun?
Ne diyorsun, ne arıyorsun?
Ne öreyim? Sen Kayseri'nin neresindendin?
Develi.
Develi.
Evet.
<laughs> Rayni, sen Kayseri'nin neresindensin?
Ya hala. Ya hala.
Yahyalı.
Ya ya ya.
<laughs> Gut.
Ja, so
Saşa, sen Kayseri'nin neresindendin?
Talas.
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 Oo. Giuseppe, Kayseri'nin neresindensin sen?
Felahiye.
Felahiye. Karaşık mı yoksa?
Evet evet.
<laughs> Spomenka abla, sen Kayseri'nin neresindendin?
Sarıoğlan.
Sarıoğlan.
Ya, evet.
<laughs> Alamettin olmaz. Aynı köylü olmayalım. A- Alamettin. Alamettin mi?
Evet. Sarı.
Alamettin mi?
Ya, tamam.
Sag Alamettin.
Alametti.
Genau. Alam eski ismi alamadım.
Alametti.
Genau. Tamam, aynen. Hemşeriyiz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, güle güle.
Güle güle.
Güle güle abi.